Arkadaşlar, ben Mine, kanalıma hoş geldiniz ve yeniden bir video çekiyorum. Evet. Ben e, dün Robux aldım. Gece saat on iki falan olurdu. İşte videonu ama çekmedim yani. sekiz yüz Robux aldım. Videonu neden çekmedim? Yani ama aldım yani giysileri hemen aldım. Sonra hemen çıktım yani oyundan alıp. Yani çünkü gece saat on ikiydi ve okul vardı bugün yani. Yoksa uyanamazdım ki ben işte. Hem de yani herkes uyuyordu, ben video çekersem sesli yani uyandırırdım insanları bence. İşte size göstereyim neler aldım. Bakın şöyle bakın. Ee, bu yüz yüz elli Robux. Robux yani. Saç ise yetmiş beş Robux. Sonra şu tişört beş Robux. Bu sanırım yedi Robux verdim. Evet. Hayır, beş Robux evet. Ee, arkadaşlar ilk önce başkasını aldım. Bakın şimdi göstereyim size. Bir dakika bakın. Başkasını aldım. Buna benziyordu. Çok benziyordu yani. Şuradaydım. Ama o silindiği için yani ben yenisini almak zorunda oldum. Neyse arkadaşımdan ben joinleneyim. Ee, burada da ha evet bir de yani Brookhaven'da premium'u aldım. iki yüz yetmiş beş Robux'a yani iki yüz yetmiş beş Robux olmuş premium. Geçen yani iki yüz elli filandı evet. Ben açılsın geleceğim. Bir de yürüyüş aldım arkadaşlar. Old school yürüyüş aldım seksen Robux'a yani. Sanırım üç yüz etti, benim Robux'um gitti bu giysilere falan. Açılsın bir. Açılmıyor ki bu. Açılsın ben geleyim. Evet arkadaşlar açıldı oyun. Bakın yürüyüş nasıl. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Benim en sevdiğim yani yürüyüş bu. Neyse arkadaşlar kankam beni sattı biliyorsunuz mu? Bakın şurada bakın. Durun. İşte bu. Bakın kankam benim. Beni sattı yani. Yerimi yapayım. Ee, işte yani bir dakika. Evet arkadaşlar dedim son videoya baksın. Evet. Yani bakayım denizde ev var ya. Yani nerede alsam şimdi?
Burada ev var. Vatan de bir tane. Yani çok güzel oldu yani, premium aldım. Bu evi alsam, hayır, yeni gelen evi alacağım. Siz de bakın. Arkadaşlar bebeğe bakamıyor yani. İnsan bebeğe bakamıyor. Benim kankam da öyle gidiyor. Anlıyorsunuz. Şimdi bakın şimdi. Vermeyecek söyleyeceğim. Ben veriyorum ama. Vermezse benim olacağım <laughs> yazacağım bakın. Vermezse benim olacağım söyledim. Durun bakalım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz yani. Çok mutluyum ya. Premium. Nyam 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 yazıyor ya. Cicim zıkkım ya. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar. Ben araba alayım. En iyisi. <laughs> Arkadaşlar çok komikim ya. <laughs> Yazayım videodayım. Videodayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben araba alacağım. Yakacağım arabayı, bakın. Durun. Videodayım. Videodayım. Takipçilerim gelsin yazacağım bakın. Takipçilerim olabilir burada. Nene ile oyunları tanıyanlar gelsin. <clears throat> Ya arka oynayacağım gibi. Ay çıkıyor. Tamam, biz R P'ye başlayabiliriz herhalde. Tamam, bir dakika gideyim oraya ben. Hemen kucağıma alacağım bu kızı.
Hemen kucağıma gel. Diyeceğim kızım gel e, rap yapak. Bak yazdım. Hadi bak. Ya oyun mu dondu bende senin? Hadi kucağıma gel sen. Minik. Ya miniklik ne var ya? Ayım olur musun? Olurum. Neyse e, R P'ye başlayabiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Talya'yı da al diyor. Talya mal bence ya. Ya surata bak. <laughs> Öyle yapacağım ya. Almayacağım Talya'yı. Talya gelmesin. Talya'yı istemiyorum arkadaşlar. Talya gitsin. Talya gitsin. Talya'yı istemiyorum ya. Ya diyemem ki ya Talya'yı istemiyorum diye. Kanka Talya gelmesin. Diyeceğim. Kanka Talya gelmesin. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Kızım gel hadi buraya. <laughs> Neyse devam edelim. Evet. Kızım. Kızım yazayım. Hadi uyuma zamanı. Efendim yazayım. Efendim. Neyse arkadaşlar. Ee, Robux aldım. Evet, evet yazayım. Videodayım. Ayım oldu. Kim? Ayım ol, ayım ol. Git sen. Amuk ya. Mutlu. Ayım ol, ayım ol. Ya. Neyse arkadaşlar, bay bay, sizleri seviyorum. Bay bay.